İskenderun İlçe Emniyet Müdürü Nevzat Güneş, eğitim öğretimin başlamasıyla birlikte eğitim gören öğrencileri ziyaret ederek hem onlarla sohbet etti hem de onlara okumaları için kitap hediye etti. Müdür Nevzat Güneş ilk ziyaretini İnönü Ortaokulu'na yaptı. Okul önünde çocuklarla samimi bir sohbet eden Güneş, burada bulunan çocuklara kitap hediye etti. Okul müdürü Ali Bilgen ise Emniyet Müdürü Nevzat Güneş'e yaptığı ziyaret ve kitap dağıtımından dolayı teşekkür etti. Daha sonra İskenderun Lisesi'ne giden Müdür Güneş, liseli çocuklara polislerden ihtiyaçlarının olup olmadığını sordu. Öğrenciler ise polislerin okul önlerinde bulunmaları bizler için çok önemli ve bu nedenle sizlere teşekkür ediyoruz dediler. İlçe Emniyet Müdürü Nevzat Güneş ise çocuklara kitap hediye edip okuldan ayrıldı.